Kızlar, kızlar, sizin için bir haberim var. Beni kreşe stajyer olarak aldılar. Ay çocuklar, sadece baş ağrısı. Aynen öyle. Bence çok güzel. Bana şans dileyin. İyi şanslar Ari. Asela merhaba. Şansın için teşekkür ederim. Teşekkür ederim kızlar. Onu kıskanmıyorum. Ben çok heyecanlıyım. Acaba ilk günüm nasıl geçecek? <laughs> Ne kadar tatlı çocuk var. Herkese merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Herkes buraya gelsin. Sizinle tanışmak istiyorum. Merhaba, benim adım Ari. Ben sizin yeni öğretmeninizim. Merhaba, merhaba. Hoş geldin. <laughs> Merhaba. Merhaba, benim adım Mike. <laughs> Evet, o buradaki tek erkek. O benim kardeşim. <laughs> Herkese merhaba. Ha, herkese merhaba. Bu da kim böyle? Aa, merhaba Torelai. Kardeşini mi getirdin? Evet. Kardeşime iyi bakın. Tamam. Kim benimle arkadaş olacak? <laughs> Biz seninle hepimiz arkadaş olacağız. O zaman herkes parka. Miau. Oy, galiba burası birazcık yüksek. Aa, sen ne yaptın? Senin korkunu yenmeni sağlıyorum. Miau. Bip bip. <laughs> Hey, sen ne yapıyorsun? Sen de hemen düşüyorsun ya. <laughs> Çocuklar, herkes derse. Derse derse. Hadi derse. <laughs> Derse. Ders mi? Hayır. Böyle eğlenceli şeyler bulalım. Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte 10'a kadar saymayı öğreneceğiz. Süper. Önce kaç kişiyiz bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 kişi mi? Ama bizim 10 kişi olmamız lazım. Bir bakalım. Bu yaramaz Torelai nerede? Çocuklar, siz bu oyuncakları oynayın. Dersi sonra işleriz. Ben Torelay'ı aramaya gideceğim. Torelai neredesin? Çık. <laughs> Miau. Çık ortaya. Bu hiç komik değil. Çok da komik olacak. Bu ip burada ne yapıyor? Şimdi öğreneceksin. Miau. Torelai ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Torelai. Miau. Çok sıkıldım. Torelai bu hiç oyun değil. Yardım edin. Yardım edin. Kapa çeneni.
Ben arkadaşım Ari'yi görmeye geldim. Acaba ilk günü nasıl geçiyordur? Merhaba çocuklar. Hayırdır, burası böyle çok dağınık. Arkadaşlar, bakıcınız nerede? Bizim kuş ağaçta oturuyor. Miau. Ağaçta mı? <gasps> Ari, ne yaptılar sana böyle? Torelai beni ağaca bağladı. Küçük yaramaz. Asela sana çok teşekkür ederim. Beni yakalayamazsınız. Miau. <laughs> Buranın hali ne böyle? Torelai nerede? Galiba o yine kaçtı.